Merhaba arkadaşlar. Ee, yazılımızda tabii ki nazım şekilleri, nazım biçimleri var. Şimdi halk şiirini, e, şiiri geleneğinin nazım biçimleri ve türleri üzerinde konuşalım. Birincisi anonim halk edebiyatı nazım biçimleri ve türleri. Bunlar kolay aslında, bu çok rahat. Mani mesela çok bildiğimiz bir türdür mani. Ee, şöyle çizemedim. Mani çok bildiğimiz bir tür. Halk şiirindeki en küçük nazım biçimidir. Çünkü tek dörtlükten oluşuyor. Ee, ve hece ölçüsüyle söyleniyor. Genellikle birinci ve ikinci, e, genellikle birinci, ikinci ve dördüncü dizeler uyaklı, üçüncüsü serbest. Yani A, A, B, A şeklinde uyaklanıyor. Manilerde ilk iki dizeye doldurma dize deniyor. Genellikle, bakın genellikle diyorum, doldurma dizeler, dizelerin verilmek istenen temayla herhangi bir bağlantısı, anlam bağlantısı bulunmuyor. Ee, asıl anlam son iki dizede toplanıyor manide. Maniler genellikle doğa, aşk, özlem gibi konuları dile getiriyorlar. Genellikle doğa, özlem, aşk gibi konular dedik. Mesela bildik bir mani. Bahçenizde dut var mı? Havada bulut var mı? Ee, ben yarimi kaybettim, bulmaya umut var mı diyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bahçenizde dut var mı? Önce şeyleri seçelim. Ee, bakalım kaç e, hece. Sesli harfleri sayarsak heceleri buluruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı ve yedi hece. Yedili hece ölçüsü, tek dörtlük. Uyak şemasına bakıyoruz. A, A, B, A. E bu mani diyebiliriz. Şuna bakın, ben yarimi kaybettim, bulmaya umut var mı? Burada bir ayrılık söz konusu. Peki bu söylemek istediğiyle ilk iki dizenin herhangi bir anlam bağı var mı? Bahçenizde bulut var mı? Havada bulut var mı? Mesela hiçbir anlam bağı yok. O nedenle bu iki dizeye, ilk baştaki iki dizeye doldurma dize diyoruz. Mani böyle bir tür arkadaşlar. Çok da e, şirin, e, genelde de çok sevilen bir tür mani. Maninin çeşitleri var. Eğer az önceki gibi eğer dört dizesinin dördünün de hecesi yedili hece ise buna düz mani diyoruz. Eğer birinci dizesinin hece sayısı yedi heceden azsa, yani üç hece olabilir, dört hece olabilir ilk dize, buna kesik mani diyoruz. Cinaslı kafiyeyle uyaklanan manilere cinaslı mani diyoruz. Dört dizeleri manileri, dört dizeli manilere, yani normal düz maniye başka dizeler ekleyerek oluşturduğumuz manilere de artık mani veya yedekli mani adını veriyoruz. Bakın bir düz mani örneği. Yedi tane hecesi var. Le beni, eyle beni, elekten ele beni alacaksan ama artık düşürme dile beni. Bu bir düz mani.
Kesik maniye bakarsak, kesik maniler genelde cinaslı mani olur. Her zaman değil ama büyük oranda kesik mani eşittir cinaslı manidir diyebiliriz. Böyle bağlar yer başım, böyle bağlar gül açmaz, gül dökmez, yıkılsın böyle bağlar. Dikkat edin, ilk iki, e, ilk dize, şu birinci dize kaç e, heceden oluşuyor? bir, iki, üç, dört. Ama diğerlerine bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi hece. Buna kesik mani diyoruz. Artık yani yedekli mani ya da diğer adıyla ayaklı maniye bakın. Normalde mani şöyle dört dize değil mi? Üstüne iki dize daha ekleniyor. Bunu artık mani diyoruz. Hani okumaya bile gerek yok. Gördüğümüz gibi okumadan da çok rahat yapabiliyoruz. Hızlı geçiyorum soruları. Sonra iki, ma, em, anonim halk şiirinin ikinci önemli türü türküdür. Türlü ezgilerle söylenen bir anonim halk şiiri nazım biçimidir. Söyleyeni belli türküler de var. Hele günümüzde türkülerin hepsinin söyleyeni belli. Ama geleneksel türkülerin çoğu anonimdir arkadaşlar. Türkü kıtaları iki bölümden oluşur. Birinci bölüm türkünün asıl bölümüdür. Buna hane adı da verilebilir. İkinci bölüm ise her kıtanın sonunda yinelenen nakarattır. Bu bölüme, yani nakarat bölümüne kavuştak veya bağlama diyoruz. Kavuştak veya bağlama nakarat bölümüne verdiğimiz isim. Türküler her arzu şey hecenin her kalıbıyla söyleniyor. Türkülerin konuları çeşitli. Neredeyse her konuda, her temada türkü söylenebiliyor. Mesela çarşambayı sel aldı, bir yer sevdim, el aldı, keşke sevmez olaydım, elim kolumda kaldı. Çok bildiğimiz bir türkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili hece ölçüsüyle gördüğümüz gibi yazılmış. bir, iki, üç, dört, burada dört tane dörtlüğünü almışız. Dörtlük nazım birimi, biçimiyle yazılmış, birimiyle yazılmış. E, dili oldukça sade, gördüğümüz gibi ayrılık, aşk ve ayrılık konusu işlenmiş. Geçiyoruz ninniye. Anonim halk şiirinin diğer bir şeyi ninni. Ninni zaten çok basit. Çocukları uyutmak için e, söylenen ezgili e, türdür ninni. Şimdi e, aşık edebiyatı nazım biçimlerine geliyor, geliyoruz. E, sınavlarda çokça sorulur koşma. Koşma çok önemli bir tür. Aslında İslamiyet öncesi koşuğun devamı sayılabilir. E, en çok sevilen tür koşmadır halk şiirinde. altı artı beş ya da dört artı dört artı üç, on birli hece ölçüsüyle söylenir. Genellikle dörtlüklerden oluşur. En az üç, en fazla beş dörtlükten oluşuyor e, koşma. Uyak düzeni birinci dörtlüğün dışındakilerin hepsi düz uyak. Mesela birinci dörtlük A B A B şeklindeyse diğerleri C C C B, D D D B şeklinde.
E, düz uyaklanmış oluyor. Şair koşmanın son bölümünde mahlasını söyler. Aslında biz halk şiirinde buna mahlas demiyorduk. Ne diyorduk? Tapşırma diyorduk tabii ki. Koşma konularına göre dört gruba ayrılır. Bakın koşma bir nazım biçimidir. Şimdi söyleyeceklerimiz de nazım türü. Güzelleme, doğa güzelliklerini, aşkı anlatan koşmalara bir güzelleme diyoruz. Yüce dağ başında duran güzeller ne parlaşırsınız kar gibi gibi. Sizin sevdanıza düştüm düşeli yanıyor yüreğim kor gibi gibi. Bakın güzellikle aşk konusu işlenmiş. O yüzden buna güzelleme diyoruz. Adı üstünde zaten güzelleme. Diğeri taşlama. Birini taşlarsınız değil mi? Böyle e, sevmediğiniz bir insanı taşlay taşlamak istersiniz, zarar vermek istersiniz. İşte o taşlama bu eleştir e, sözle yapılan atışmadır aslında. Yani birine gerçekten taş atmıyorsunuz, sözle taş atıyorsunuz gibi. Eleştiren şiirlerdir taşlamalar. Günümüz şiirinde, Batı şiirinde buna satirik şiir diyoruz. Divan şiirinde buna hicviye diyoruz. Taşlama bir kimseyi yermek ya da toplumun bozuk yönlerini söylemek için yazılan şiir. Bunu biliyorsunuz Kazak Abdal'ın aslında bildiğimiz bestelenen de günümüzde de e, bestelenen bir şarkı. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnını doyura, gördüğü düş hayıra, yoranında diye saydırıyor bakın. Taşlama diyoruz buna. Koçaklama ise coşkun ve yiğitçe bir üslupla savaş ve dövüşleri anlatan şiirler. Bunlar aslında epik şiirlerdir. Güzellemede bakın arkadaşlar söylemeyi unuttum. Güzellemede en önemli isim, isim Karacaoğlan'ken taşlamada en önemli, e, koçaklamada en önemli isim Köroğlu'dur. Taşlamada a, a, Kazak Abdal diyebiliriz. Ağıt ise bir kimsenin ölümü üzerine duyulan acıları anlatmak amacıyla söylenen şiirlerdir. Özel bir ezgisi vardır. Ee, sonra ikinci nazım şeklimiz semaidir. Semailer konuları, semailerin konuları genellikle doğa ve aşktır. Özel bir ezgiyle söylenir. Uyak düzeni ve dörtlük sayısı koşmaya benzer. Ee, aruz ölçüsüyle yazılan semailer de var ama bu çok az. Genelde sekizli hece ölçüsüyle söylenir semai. Yani koşmadan farkı ezgisi ve sekizli hece ölçüsüyle söylenmesi diyebiliriz. Ya genel bir e, tanım bu tabii ki. Varsağıya gelirsek biçimce semailere benziyor. Konuları değişiktir. Yani kısacası koşmaya benziyor aslında. E, konuları değişiktir. Yiğitlik, meydan okuyuş gibi konular da çokça söylenir. Bunlarda hey, bre gibi söylenişler görülür. Semalerden farklı bir ezgiyle söylenir. Yani biz şimdi bunlar Varsak Türklerinin oluşturduğu bu arada. Varsak Türklerinin oluşturduğu bir tür. Ee, bu türde de Karacaoğlan ünlüdür. Çünkü Karacaoğlan Varsak Türklerinde de, Türklerindendir. Bunu bulmak çok kolay. Hey, bre, bre, hey gibi ünlemleri gördüğümüz anda zaten bunun e, varsa olduğunu hemen anlarız.
Geçiyorum soruları. Geldik tekke edebiyatı nazım biçimlerine. En önemlisi ilahi, dini tasavvufi edebiyat da dediğimiz tekke edebiyatında Tanrı'yı övmek ve ona yalvarmak için söylenen şiirlerdir. Tarika hiçbir tarikata ait değildir. Bakın ilahi sadece Allah sevgisini işleyen şiir. Edebiyatımızda en önemli isim ilahide Yunus Emre. Yunus Emre dediğimizde ya da ilahi dediğimizde aklımıza Yunus Emre gelecek. Yunus Emre dediğimizde aklımıza ilahi gelecek. Ee, diğer tarikatlara göre bunda nefes ya da deme adıyla da anılabilir. Şimdi e, uyak düzeni ve e, şeyi biçim özelliği koşmaya benziyor. Bu da bir nazım türüdür arkadaşlar. Nefes, ilahinin aslında Bektaşi şairlerin, e, Bektaşi edebiyatındaki karşılığıdır. Dini tasavvufi şiirdir nefes. Genellikle vahdet-i vücut anlayışı, Allah sevgisi, Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali'ye övgüler yer alabiliyorlar. Nutuk tekke edebiyatında tarikata yeni giren müritleri bilgilendirmek için söylenen şiir türüdür. Mesela siz müritsiniz, tarikata gittiniz. Başka biri size tarikatın e, e, özelliklerini, tarikatın kurallarını anlatacak. Bunu düz anlatmak yerine ne yapıyor? E, size şiirsel anlatıyor. Bak kardeşim bu böyle böyle, şurada şunu şunu yapmalısın, bizim düşüncemiz bu, bu buduru konuşarak değil, e, uzun uzun nutuk çekerek değil. Bakın aslında nutuk çekmek istiyor. Ama uzun uzun nutuk çekmek yerine şiirle bunu söylüyor. Buna nutuk diyoruz. Devriye ise tekke edebiyatında evrenin ve insanın Tanrı'dan çıkıp yeniden Tanrı'ya dönmesi felsefesine göre yazılan tasavvuf şiirleridir. Yani bir devre anlatır. Ee, saf, e, nasıl nasıl anlatayım? Hani tasavvufta demiştik ya, e, biz aslında nefsimizle mücadele ederiz. Nefsimiz bize e, olumsuz şeyler yaptırabilir. İşte tasavvuf ehli, yani tasavvuf yoluna giren kişi e, nefsiyle mücadeleye başlar. Devriye de buradan başlar, doğumdan hatta başlar. Ondan sonra hani nefsimizle mücadele ettik, asıl varlığa varmak için e, çok mücadele ettik, arındık ve enel hak dedik. İşte bu bir deviri anlatan şiirlere devriye deniyor. Ee, bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuz divan şiiriyle ilgili olacak. Ee, başarılar size.